Li ser navê rêxistina Geverê cejna tevahî gelê xwe, dayikê xwe, rêhevalên xwe û parlamenterê me wan pîroz dikin. Em dibêjin xêr hatin ser sera ser çawa.
Değerli anneler, değerli barış anneleri, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir kez daha bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Tabii annelerin yanımızda olması çok önemli. Gerçekten bizim mücadelemizde her zaman yanımızda olan, her zaman sırtımızı yasladığımız en büyük değerlerimiz. Bugün de Hakkari'deyiz, Colemêrg'deyiz, Gever'deyiz. Tabii Colemêrg halkının iradesi üçüncü defa gasp edildi. Colemêrg'de bir kez daha sandık iradesi hiçe sayıldı. Bir kez daha Kürt halkının seçme ve seçilme hakkı ipotek altına alınmak isteniyor. Tabii ki biz bu zulmü, biz bu gaspı, biz bu talanı asla ama asla kabul etmiyoruz. Hiçbir meşruiyeti yoktur bu kayyum atamalarının. Türkiye'nin dört bir yanında bütün siyasi partiler, demokratik kitle örgütleri, herkes bunun bir gasp olduğunu, bunun bir hırsızlık olduğunu, buna karşı mücadele etmek gerektiğini ortaya koydular. En sağ partilerden tutalım, sola sosyal demokrat partilere kadar gerçekten tepkilerini ortaya koydular. Bunu çok anlamlı ve önemli buluyoruz. Hiç kimse şunu düşünmesin, bir oldu bitti oldu, kayyum atadık, süreç bitti diye düşünenlere buradan Gever'den sesleniyoruz. Hiçbir şey bitmiş değil. Hakkari'de miting yaptık. On binlerce insan Hakkari'ye, Colemêrg'e aktı. Mersin'de miting yaptık. Orada bulunan birçok halk geldi, o alanda bizimle beraber yan yana durdu. Birçok siyasi parti, STK geldi, bizimle yan yana durdu. Bizim sesimize ses oldu. Şimdi büyük bir mitingi İstanbul'da yine aynı şekilde gerçekleştireceğiz. Ben o anlamıyla bir kez daha burada olmuş olmaktan mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum. Gerçekten Gever, gerçekten Hakkari her zaman mücadelesiyle, duruşuyla bize kılavuz olmuştur. Bizim her zaman dönüp baktığımız bir kentimizdir. Bu anlamıyla bu mücadelede emek veren bütün, başta anneler olmak üzere bütün mücadele arkadaşlarıma, il ilçe örgütlerine, belediye eş başkanlarımıza, milletvekillerimize, geçmiş dönem milletvekillerimize, her bir arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha hepinizin bayramı kutlu olsun.